Merhaba, ben Ceren. Bugün sizlere Olive Video Editor'ün nasıl indirildiğini ve basitçe kullanımını anlatacağım.
İlk olarak olive video editor nokta org sayfasını açıyoruz ve Get Olive kısmına basıyoruz. Buradan bize e, birkaç tane e, sürüm öneriyor. E, bir tanesi en son sürümü, bir tanesi ise sıfır bir. Fakat sıfır birin e, çok fazla indirilmesi tavsiye edilmiyor. Çünkü o zaman hataları falan desteklemiyormuş. Bu yüzden sıfır ikiyi indirmemizin daha doğru olacağını söylüyorlar. Windows, Mac ve Linux'tan indirilebiliyor. Windows'ta e, altmış dört bit olabiliyor. E, yükleyici ya da e, taşınabilir olarak kullanılabiliyor.
Taşınılabilir olması da bize şu şekilde bir yarar sağlıyor. Ben bunu indirdikten sonra kurma ihtiyacı duymayacağım için flash belleklerde daha rahat bir biçimde taşıyabilirim.
O yüzden e, ben installer'ı indireceğim. Burada da hakkındaki kısımları var.
Hakkında kısmına ilk bastığımızda karşımıza Olive sıfır iki nedir yazısı geliyor. Daha sonra altına da Olive sıfır iki ile alakalı olan bazı özelliklerden bahsediyor.
Olive'in videonuzu nasıl işlediği üzerinde size tam kontrol sağlayan bir görsel programlama biçimiymiş. Efekt oluşturmamız için bize e, bir esneklik sağladığını söylüyor burada. E, tek bir kod satırı yazmadan ya da uygulamamızı beklemeden bizim için hemen hemen her türlü efekti yaratabiliyormuşuz. Ve bu düğümleri kopyalayıp bir metne yapıştırabilir ve bu şekilde kolay bir paylaşıma olanak sağlıyormuş. Renk yönetimi diyor. Bu birden fazla kameradan gelen görüntüleri e, minimum çabayla eşleştirmenize ve ayrıca ister televizyon yayını ister internet yayını olun, e, çekimlerinizi ihtiyacınız olan renk alanına aktarmanıza olanak sağlıyormuş. Işığın gerçek dünyada harmanlandığı şekilde harmanlanırmış. Son olarak da maksimum renk doğruluğu sağlamak için tüm görüntüleri yarı kayan ya da tam olarak işliyormuş. Disk ön belleği için de şunları diyor. Akıcı oynatmayı sağlamak için sağlam ve performanslı bir disk ön belleğine sahipmiş. Çerçeveleri önceden oluşturmak için arka planda hızlı bir şekilde çalışıyormuş ve bu şekilde de ihtiyacımız olduğunda hazır oluyorlarmış. Olive yüksek bant genişliğine sahip dört kat videoda bile performansını korumayı başarıyormuş ve oynatma hızından daha hızlı olmasa da kareleri eşit düzeyde ön belleğe alıyormuş. Bu bunun bazı özellikleriydi. Şimdi nasıl indireceğimize gelelim. Windows için var, macOS için var, Intel ve Apple Silicon yazıyor burada. Ee, burada da Linux için var. Burada direkt altmış dört bit sıfır bir var. Bu desteklenmiyor. Ee, bu da Windows yedi ve üzeri. Buraya bastığımızda burada gördüğümüz üzere biz yükleyiciye basacağız. Çünkü taşınabilirle işimiz yok şu anlık. Şimdi yükleyiciye basıyoruz. Buraya da bastığımız zaman direkt indi. İnmesini bekliyoruz. Daha sonra çalıştıracağız. Burada indi. Şuradan Evet basıyoruz ve Next'e basıyoruz. I agree'ye basıyoruz. Buradan Next'e tekrardan basıyoruz. Ve Install'a basıyoruz. Next'e basıyoruz. Finish'e basıyoruz ve uygulamamız indi. Önümüze böyle bir yer geldi. Bu yer bize şu kısım böyle bizim işlemlerimizi yapacağımız alan. Şu kısma videolarımızı şeylerini atıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Şu kısma videolarımızı veya ses dosyalarımızı atıyoruz. Bu kısma e, parametre editör deniyor. Parametre editör kısmımız mesela videonun e, şuraya bastım. Düzenleme aracı. Düzenleme aracıyla videoyu tıkladığımızda bize parametre editör sayfasındaki hani işte nasıl düzenleyeceğimizi falan filan gösteriyor. Node editör ise bu düzenlemeleri şu şekilde nasıl desem Scratch gibi yapabilmemizi sağlıyor. Şimdi videomuzu attıktan sonra daha rahat göstereceğim. Burada da hiçbir şey olmadan videomuzu gösteriyorlar. Burada ise videomuzun hazırladığımız halini gösteriyoruz. Buraya ben dosyalarımı atmak için şu şekilde videolarımı şuradan yüklüyorum. Ve sesimi yüklüyorum tabii ki de video ve ses. Bu benim videom. Bunu alıyorum ve şu şekilde buraya koyuyorum. Ee, ve diyor ki burada eğer herhangi bir şey varsa onu otomatik olarak siliyormuş. Burada sesinin kısık olup olmamasına, görünüp görünmemesini ayarlıyoruz. Bu şekilde de tekrardan görünmemesini sağlıyor. Zaten bu mute sessiz enabled da bunun hani olup olmamasını kontrol ediyor. Daha sonra ben bir de müziğimi alayım. Mesela şu şekilde. Buna basarsam müzik yok. Şurada Node Editor'de gördüğümüz üzere video track ve audio track var. Hı. Burası daha sonra Track Select Tool diyor. Bunu şu şekilde hareket ettirebiliyoruz gördüğünüz üzere. Bu bunu sağlıyor. Ayrıca de böyle bir şey oldu. Transform diyor şimdi. Bu bizim işaretçi aracımız. Burada bu şekilde bunları hareket ettirebiliyoruz. Şurada da işte bizi bu şekilde yani bir şey yokken bu sayfaya falan yönlendiriyordu. Şu şekilde hareket ettirebilmemizi sağlayan alet işaretçi aracımız. Buna bastığımız zaman, buna bastığımız zaman şöyle hareket ettirebiliyoruz. Ve aynı zamanda buna bastığım zaman Node Editor kısmında şu sayfa geliyor. Daha sonra bu bizim e, düzenleme aracımız.
Buna bastığımız zaman Enabled mı Mute mu diye kontrol ettiğimiz yer açılıyor.
Sonra Rolling Tool. Rolling Tool'la da gördüğünüz üzere bu şekilde yapabiliyoruz. Bu ise Razor, Razor Tool. Razor Tool'la da şu şekilde kesebiliyoruz videolarımızı. Şimdi Ripple Tool'u nasıl kullandığımızı gösterelim. Bu tool şu amaçla. Mesela şunu şöyle aldım. Hop. Videonun belli bir kısmını siliyor. Mesela şunu alıp gösterelim. Bakın. Gördüğünüz üzere bu gitti. Bir masa yapmak istediğim Node Editor'e geldiğimiz zaman bunu alıyorum. Basıyorum.
Bu track select tool genelde bu tarz bir şey için işimize yarıyor. Şimdi tekrardan ben bunu bir kesiyorum. Tekrardan bastım. Şimdi buradan sıfır bir yirmi altıya kadar olan kısmı blur yapacağım ve buradan sonrasını ise normal yapacağım. Bunu yapmak için şurada bir ekleme tuşu var. Buna basıyorum. Burada bazı özellikler var. İşte Flip, Mask, Ripple, Tile, Transform, Wave gibi özelliklerimiz var. Burada ise filter özelliğimiz var. Bu filter özelliğimizde de blur var. Ben blur ekleyeceğim. Blur'u transform ile output arasına koyuyorum. Ve çalıştırdığımda bu şekilde geliyor. Buraya bir geçiş de koymak istiyorum aynı zamanda. Geçiş aracımız transition'da, o yüzden bunu bu şekilde şöyle baktığımızda şuradan minik bir geçiş var. Bunu uzatabilirim. Şu şekilde birazcık daha uzatalım. Şöyle bir geçişimiz oldu. Sonra buraya gelelim. Şuraya, tam şuraya bir yazı koymak istiyorum. Şuraya geliyorum. Burasıdaki başlık kısmına basıyorum. Ve başlığımızı şuraya koyuyorum. Buraya da işaretçi alarak buraya tıklıyoruz ve text kısmı geliyor. Textimiz şu an enabled'mış. Edit in Viewer diyor. Basıyorum ve buraya karlı bir orman diyorum. yetmiş ikiymiş, bunu seksen iki yapıyorum. Şuradaki yazımızı fontunu değiştiriyorum. Ortaya alıyorum. Ve şunu şurada position kısmı var. Buna basıyorum. Ardından bunu buradan alıyorum. Bizim şey kısmımız şurası olsun. Şu iki arada bu yazı.
Aşağı doğru insin istiyorum.
Şu şekilde yazı alıyorum ve tepeye koyuyorum. Bunu videonun sonuna kadar uzatıyorum. Bu arada bunu da silelim. Silme aracımız Razor Tool'du. Ona basıyorum. Sonra bize bir silme seçeneği var. Sile basıyoruz. Tekrardan sile basıyorum ve bu da gidiyor. Videoyu şurada keselim. Razor Tool'umuzu alalım. Videomuzu şurada kestik ve sonra buna bastım. Burada bir e, speed duration var. Bunu bu şekilde yaparsam yavaşlar, bu şekilde yaparsam hızlanır. Ben birazcık yavaşlatacağım. Ve bu yavaşlık şuraya kadar sürsün. Gene transition'ımız olsun. Şurada bir transition'la yavaşlık artık bitiyor bildiğiniz üzere. Şurada da bir hızlanma olsun. Tekrardan speed duration'la buradaki hızı iki yüz otuz yediye aldım. Bunu hızlandırdığım için bu yazıları da tekrardan Razor Tool'umuz ile ve müziğimize Razor Tool'umuz ile ve yazımızı sileceğiz. Sildim gördüğünüz üzere. Müziğimizi de aktif edelim. Bunun için buna basıyorum ve buna basıyorum. Bu şekilde müziğimizi aktif edebiliyoruz. Bu aletin adı, tekrardan söyleyeyim, düzenleme aracı.
Müzik enabled oluyor mute'dan. Ee, şu şekilde artık müziğimiz olacak. Şimdi bu video nasıl kaydedebiliriz? Burada dosyalar kısmına geldiğimizde export var. Buraya bastığım zaman şu şekilde ihraca basıyorum. Ve videomuz şurada buldum. Videomuz kullanıcılar kısmında buradaymış. Bakalım. Videomuz bu şekilde. Videomuz bu şekilde.